Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için Duy Beni dizisinden yepyeni kamera arkası muhteşem görüntüler getirdim arkadaşlar. Sette hızla çalışmalar devam ederken dizinin başrol oyuncularından sizler için en yeni kamera arkası muhteşem görüntüler getirmeye devam ediyorum. Dizinin ilk bölümü pazartesi yirmi sıfır sıfırda Fox T V'de yayınlanacak arkadaşlar. Birinci bölümünden sizler için yepyeni kareler getirmeye devam edeceğim. Eğer videolarımı beğeniyorsanız kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Lütfen videomu sonuna kadar izleyip paylaşmayı unutmayın. Bildirim zilini açık bırakın ki paylaştığım her şeyden anında haberiniz olsun. Gözünüz kulağınız kanalımda olsun. Şimdi ise sizleri videomu sonuna kadar izlemeye davet ediyorum. Hoşça kalın, iyi seyirler.